Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Biz bugün sizle Duha'yla dün denediğimiz, ilk defa denediğimiz bir deney yapacağız. Deneyimizin adı ne?
OOBLECK.
OOBLECK. Evet, biz daha önceden OOBLECK diye bir şeyin olduğunu bilmiyorduk. İlk defa duyduk. Ve dün hemen denedik Duha'yla. Duha'nın çok hoşuna gitti. Hatta ben de Duha kadar çok sevdim diyebilirim. Çünkü çok eğlenceli bir etkinlik. Hem çok basit, malzemeleri çok kolay, çok yani evde olabilecek bir şey. Hem de 5 dakika içerisinde hazırlanıyor. Eminim çocuklar da çok sevecektir. Biz şimdi yavaş yavaş oblekimizi yapmaya başlayalım. Malzemelerimiz çok basit. Bir bardak, bir su bardağı mısır nişastası. Biraz da su. Normalde biz Duha'yla dün yaptığımızı renklendirmemiştik. Normal beyaz olarak yapmıştık. Renklendirmek isterseniz gıda boyası kullanabilirsiniz. Ben normalde gıda boyasını çok kullanmadığım için, çok yani zararlı olduğunu düşündüğüm için böyle şeyleri genelde sade yapmayı tercih ediyorum. Dün yaptığımız da sadeydi. Ama bugün bir değişiklik olsun, biraz renklendirelim dedim. Ama gıda boyası olarak değil, sulu boyayla renklendirdik. Duhan da çok sevdiği renk olan
Yeşil.
yeşillen yapacağız bugün oblekimizi. Evet, malzemelerimiz gördüğünüz gibi çok kolay ve çok basit. Bir bardak nişastayı şimdi Duha kabına yavaş yavaş dök oğlum. Mısır nişastası kullanmanız gerekiyor. Hepsini dök anneciğim. Tamam. Şimdi yanındaki çatalla birazcık onu karıştır anneciğim. İçindeki topakları yaymış olalım. Tamam. Yeterince zaten anneciğim karıştırmışsındır.
Evet.
Şimdi o çok sevdiğin yeşil renkli suyu yavaş yavaş nişastamızın içine dökelim. Ama yavaş yavaş. Çok az az. Çok değil. Tamam. Şimdi kaşıkla karıştıralım. Yanındaki kaşıkla karıştır anneciğim. Dök biraz daha. Biraz daha dök anneciğim.
Bu kadar yeter.
Bence biraz daha dökmelisin. Evet, bizim hamurumuz yavaş yavaş olmaya başladı.
Evet arkadaşlar.
Biraz karıştır anneciğim. Evet, bir elini almaya çalış. Bir tane elinle hepsini toplayıp almaya çalış.
Tamam.
Alabiliyor musun? Sık elinde.
Aldım.
Açtın.
Eridi.
Duha, sence bu hamur katı mı sıvı mı?
Sıvı.
Ama alamıyorsun oradan, sıvı olsa alırsın. Orada bir su olsaydı suyu hemen nasıl alacaktın eline öyle? Topak yapabilir misin suyu? Evet. Sık. Aç şimdi elini.
Güzel bir şey mi anneciğim o?
Güzel.
Çok güzel değil mi? Ben de çok sevdim. Stres atmaya birebir. Evet, bir daha sık anneciğim, görelim.
Sıkıyorum.
Evet, göster bize de. Ama şöyle avucunun içine al onu. Tamam anneciğim, şöyle al bir tane güzel bir avuç al bakalım kocaman. Sık elinde. Açınca.
Ay ne güzel yağmur yağıyor.
Duha, yağmur yağdırıyorsun. Yeşil yağmur.
<laughs>
Evet arkadaşlar, böyle hem basit hem de eğlenceli bir etkinlik yapabilirsiniz çocuklarınıza.
Evet.
Malzemeleri de çok basit. Böyle elde kötü durduğuna bakmayın. Suyun altına sokunca hemen kolayca çıkıyor çocukların elinden de. Tavsiye ediyor musun Duha?
Güzel bence.
Güzel mi?
Güzel.
Senin yaşıtın arkadaşların da oynasın mı?
Oynayabilir aslında.
Bir daha yap bakalım.
Güzel yani. Ay, yağmur yağıyor.
Duhacığım, o elindeki nişasta suyla birleştiğinde ve elini alıp böyle ona güç uyguladığında kendini katı zannediyor.
Daha.
Ama elini açtığında tekrardan katı olmadığını anlıyor. Ben sıvıyım diyor, sıvı hale geliyor ve böyle ellerinden dökülüyor. Bu işin sırrı bu.
Çok ama. Lık lık lık.
Biraz da ben size anlatmak istediğim videoda. Duha çünkü çok sıkamadığı için anlaşılmıyordu pek. Böyle almak istediğimde gördüğünüz gibi gayet katı ve zor bir şekilde alıyorum elime. Elimi açtığımda kendisi hemen çok akışkan bir şekilde dağılıyor. Yine aşağı düştüğünde tekrardan gördüğünüz gibi aynı sertlikte. Bir de şöyle hiçbir şey yapmadan göstereyim size. Sanki üstü ıslakmış gibi, sıvıymış gibi gözüküyor ama gayet sert. Eğer benim gibi slime, hamur gibi şeylerden hoşlanmıyorsanız böyle doğal yollardan evde kendimiz yapabileceğimiz güzel etkinliklerden hoşlanıyorsanız yapabilirsiniz. Birebir kendiniz yapıyorsunuz zaten. Hiçbir zararlı maddesi de yok. Ben şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel. Çocuklara katı sıvı kazanımı için gayet güzel bir etkinlik. Hatta şöyle elime alıyorum. Sıktığımda şöyle bakın dağılırken bile arasını açtığımda katı halde olan hamur hemen sıvıya dönüşüyor.
Çok eğlenceli. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli. İnsanın bırakası gelmiyor. Tekrardan sıktığımda yine aynı şekilde.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.